Burada bir eksik var. Son sayfaları koymamışlar. Niye acaba? Yoksa ölüyor muyum ben dizide ya?
Ay Allah korusun.
Aman! Öl de kurtulalım be.
Kız tövbe de.
Zaten bir cacık olmaz o diziden artık.
Öldürmezler herhalde değil mi? Ben başrolüm ya. Başrolü öldürse dizi biter. Ya ölmem değil mi ben?
Ay bitmedi bunun dramı, bitmedi.
Dur dur.
Abi, dün akşam rüyamda seni gördüm. Çuvalın içindeydi, kafan kanlar içindeydi.
Ne diyorsun ya? Tövbe tövbe.
Ay gündüz niyetine selamın kavlen ne diyorsun kızım sen?
Ben sete gideyim Enis Hoca'ya falan sorayım. Biraz da yalakalık falan yaparım.
Mikrofonlarımıza konuşmayan ikilinin asabi
Tam şöhretin tadını almıştım. Olacak iş mi şimdi bu ya?
Ay.
Aman! Git hadi naş.
Oo, mısır patlatmışız.
Hoş geldin baba.
Hayrola? Film mi izleyeceğiz?
Baba benim dizim var ya bugün.
He, o bugün müydü? Ben de maçlara bakarım diyordum ama. Neyse neyse. Senin hatırına izleyeceğiz artık.
Aa babacığım. Nasıl izlemezsin ya? Ha? Şu an. Tüm Türkiye ekran başında. Çık bak sokağa bir tane insan göremezsin. Neden? Çünkü Tekin'in dizisi var diye herkes evinde.
Vur Hüsnü Çoban, vur Zeliha Çoban. Reytingler vurdu, siz de vurun tabii. Burada ben işsiz kalmışım. Hayallerim yıkılmış. Anca makara yapın siz ya.
Şşş, tamam tamam tamam. Abartma. Acıların çocuğu sanki. O vurulduğun sahne şimdi mi? Oynayan bölümde mi?
Bu bölümün son sahnesiymiş babacığım.
İyi. Hadi izleyelim bakalım. Tekin Efendi nasıl ölecek?
Yalnız bir şey söyleyeceğim. İyi bölüm olmuş bu.
Vallahi beni de sardı be. Giderek şahane iş çıkarmışlar ya.
Ben de beğendim vallahi. Ay Tekin'im ne kadar güzel oynamış.
O ne yapıyor hala içeride? Alo! Sanat güneşimiz! Tekin! Gel buraya gel!
Bırak çocuğun keyfi yok Hüsnü.
Bana ne ya? Gelsin. Tekin!
Ne oldu?
Oğlum. Ne güzel bölüm çekmişsiniz lan. Gel otur. Birlikte beraber izleyelim.
İyi hadi oturayım bari. Hakikaten güzel miydi bölüm yoksa dalga mı geçiyorsunuz?
Vallahi be oğlum. Beğendik.
Ben bile beğendim düşün.
Ben iki yerinde ağladım vallahi.
Hadi ya. Ha bak işte bu sahne.
Ha.
Aç ses aç ses.
Ha, dur dur dur.
Aç aç aç.
Ay.
Eva abim vuruldu.
Ay tövbe estağfurullah.
Ben çok kötü oldum ya.
Ben de ya.
Oğlum ne yapmışsın sen böyle ya? Vallahi ciğerimizi deldin be oğlum. O nasıl oynamak ya?
Olmuş diyorsunuz ha?
Gözümüz doldu oğlum, görmüyor musun? O nasıl ölmek? Şahane ölmüşsün yavrum.
Ya abla. Şş, sen de mi ya?
Ya benim kirpiğim battı ondan yaşardı gözüm.
Ha ha ondan.
Seninle bir alakası yok.
Tabii tabii.
Ha tabii tabii. Kirpiktir o kirpik.
Çok fena oldum. Vallahi hiç böyle olacağımı tahmin etmiyordum ha. Aferin lan.
Öyle değil mi? Tüyler diken diken.
Vallahi aferin. Ulan dizi batarsa bassın. Boş ver ya. Ulan sen bu kabiliyette çok ekmek yersin be oğlum. Al buraya yazıyorum. Ah.
Ay çok acıdı.
Ah.
Acıdı mı?
Sağ ol baba.
Ay baba elim çok acıdı.
Ay, tüylerimiz diken diken oldu oğlum.
Ay.
Tekin kimle konuşuyor 2 saattir içeride?
Ne bileyim ayol, sekreteri miyim ben? Aa.
Ne oğlum ne yapıyorsun lan sen? Şşş, deve otur.
Müjdemi isterim.
Ne oldu lan?
Ölmüyorum, ölmüyorum.
<laughs> Aferin lan.
Aa! Nasıl yani?
Ne diyorsun, adam gibi anlat, bağırma.
Yani karakterim ölmüyor. Diziye geri döndüm ya.
Hadi canım.
Ay.
Yürü be abi.
Şahane ya. Ay nasıl oldu bu iş bir anlat.
Akşamki bölümün reytingleri tavan yapmış teyze.
Hey.
Kanal dizi en az bir sezonda devam kararı almış ya.
Ay.
Yapımcıyla telefondaydım. Ya 20 dakika beni övdü durdu. Yok ben çok büyük oyuncu olacakmışım da. Birlikte çok iş yapacakmışız da. 15 sene sürecekmiş dizi ya.
Ama.
Ay yok artık Tekin ya.
Yok artık abartmışlar sen de ya.
Hadi ya, yuh artık ya.
Allah Allah.
Ya fanlarım şirketi basmış. Zaten beni öldüremezler ya. Vazgeçilmezim ben.
Ne diyorsun?
<laughs> Geri zekalı. Kaç para verdin o fanlara ha?
Ne parası baba ya? Gerçek hepsi onların.
Ha gerçek gerçek ha.
Teyze.
Ha.
Bir çayını alırım artık.
Havalı.
Hani 5 kurşun yemiştin sen? Ha?
Öldürmeyen Allah öldürmüyor kızım. Oralara takılma ya. Çelik yelek falan vardır. Sanki dizilerde her şey mantıklı. Ulan eşek sıpası yine dört ayak üstüne düştün ha. Hadi gözün aydın hadi. <laughs>
Şanslı anam bu, şanslı. Anası Kadir Gecesi doğurmuş bunu yavrum.
Sağ ol teyze.
Çok şanslı.
Oh be.